Çok emek verdiğim bir şeyi kaybetmekle birleştireceğim daha sonra bunu. Emek nedir? Önce ona girelim. Ne demek emek?
Emek sadece iş gücü değil. Tabii ki emek bir bakıma da iş gücü ama emek bir taraftan da hayal, hayal etmek. O iş gücünü ne için kullanacağını hayal edip ona kullanmak ve onu güzelleştirmek, onu yaratmak.
Zaman eşittir emek. Yani zaten onu düşünmeye ayırdığım bütün zaman emeğin bir parçası.
Doğru tabii ki. Emek. Ben oyunculukta da aynı şeyi söylerim. Bana işte nasıl, ne yapıyorsun oyunculukta?
Çok doğru.
Her gün 24 saat oyunculuk çalışıyorum yani.
Ha.
<laughs> Bu çalışmak benim için bedensel bir şey değil.
Çalışmazken de çalışıyorsun yani sokaktayken, spor yaparken, kızın, oğlunla ilgilenirken.
Evet. Her an. Yani her an ve bundan büyük keyif alıyorum. Ve ben oyunculuğu düşünerek çalışan biriyim. Yani temelde en başta. Yani kendimden örnek vereyim. Ben oyunculuğa çok emek veriyorum.
Şöyle diyebilir miyiz? Önce emek sonra yetenek mi geliyor senin sıralamanda?
Aynı kulvarda sokmuyorum ikisini.
Öyle mi?
Evet, çünkü ya çok çalışan, maalesef çok yeteneği olmadığı için oyunculukta çok başarılı olamayan deli çalışkan arkadaşlarım oldu. Hiç çalışmadan çok yetenekli olan arkadaşlarım da oldu.
Hangisi başarılı oluyor? İkisi de mi olamıyor?
Yok, yetenekli olanın avantajı daha fazla diye düşünüyorum.
Çalışmadığı halde mi?
Çalışmadığı halde.
Zor bir önerme ama şöyle bir şey, çok daha iyi olabilecekken de olamıyor.
Tabii ki.
Onu da ekleyelim değil mi?
Tabii ki, elbette.
Çünkü yetenek her şey değil.
Mümkün değil ama
Yani ben az yetenekli olduğum için söylemiyorum vallahi.
<laughs>
Az yetenekliyim, çok çalışıyorum ama yani çok yetenek tek başına iş görmüyor. Onu da çok şahit olduğumuz bir şey.
ya yeteneksiz biri ne kadar çalışırsa çalışsın kendi istediği yere gelemeyecek gibi geliyor bana. Hayal ettiği yere gelemeyecek. Başka bir yeteneği neyse oraya yönlense çok daha mutlu olacakmış gibi hissediyorum.
Çok yeteneksiz birinin bizim mesleğe gönül verip girip ilerlediğini gördün mü?
İlerlediğini görmedim, girdiğini gördüm tabii.
Aklı vardı. Ha, girdiğini gördün.
Gördüm tabii.
Hmm.
Mutlaka.
Azınlıktadır ama değil mi? İnşallah öyledir.
Umarım öyledir yani.
<laughs> Peki. Kurduğun hayale ulaştıktan sonra onu kaybetsen ne yaparsın? Hayatına, yani o hayatı eskisi kadar sevebilir misin?
Çok zor ama hemen yeni bir hayal kurmaya başlarım.
Çok güzel.
Hemen yani.
Hmm. İnandığın bir şey için kendini feda eder misin?
Feda etmekle kasıt.
Yağma etmek kendine diyelim. Yani çok inandığım bir şey için zamanlar, akıllar, şeyler harcamak, üzüntüler yaşamak diyelim.
Ya sanmıyorum. Hepsini yaşarım.
Sen olmayacak duaya amin diyenlerden misin? Bazen.
Bazen. Evet.
Galiba çoğumuz öyleyiz değil mi?
Evet. Benim için bu
Oyuncu sadece seyirciyi değil, kendini de çok güzel kandırır.
tabii. En iyi kendini kandırır.
Tabii.
En büyük kavgası da kendiyledir o yüzden zaten.
<laughs> Tabii tabii.
Yani.
Yani bu benim için bir süreç, bir yol. Ben mesela hayatımda da bu yolu birebir anlamında kullanmıyorum. Ben yolu severim. Vardığım yerin çok bir önemi yoktur.
Yolun kendisi.
Yolun kendisi, yolculuk benim için çok kıymetli. Oyunculukta da böyle çünkü yani. Ben oynamayı seviyorum. Oynayıp da ödül almayı falan değil yani. Hani o bir nereye varacaksa o artık bilmiyorum ama.
Alırsan bir itirazın oluyor mu ödüle?
Yok yani çok ödül şey, ya ödüle çok inanan biri de değilim ben. Ben oynamak dışında bir şeye inanmıyorum.
Ödül inanılacak bir şey değil. Alınan verilen bir şey canım.
Evet, çok kibarca, nazik, çok güzel, evet.
Aldım. Aldık da biliyoruz yani.
Eyvallah abi.
Almadan konuşmuyoruz.
Doğru.
<laughs> Peki hayallerin var mı? Nasıl hayaller kuruyorsun?
Var.
İnsan hayalleri için emek vermeli diye düşünüyorum. Ne dersin?
Çok doğru.
Sonra hikayeye gireceğim.
Tamam. Benim hayalim son dönem, her dönem başka hayaller sahibi olabiliyorum yani. Ama şimdi oğlumla, eşimle, ailemle bahçesi olan bir ev hayalim var. Türkiye'nin herhangi bir yerinde. En büyük hayalim bu şu anda. Bahçesi olan bir evim olsun.
Nasıl bir bahçe hayal ediyorsun?
Oğlumun koşabileceği kadar bir bahçe hayal ediyorum yani. Eski evimden şimdiki evime taşınırken teras hayalim vardı. Bir terasım olsun, arkadaşlarım gelsin ve orada yemek yiyelim.
Oğlandan önceydi değil mi?
Oğlandan önce. Tabii. Sonra baktım ki teras kullandığım bir şey değil.
Teras bizi kurtarıyor ama çocuğu kurtarmıyor.
Evet.
Biz bahçeye dönelim.
Bahçe şimdi, evet.